Arkadaşlar merhaba, merhaba Mert.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber FIFA yirmi dört videosu çekeceğiz. Bu bizim ilk FIFA yirmi dört videomuz.
Hadi bakalım başlıyoruz. Ben maviyim.
Ben de kırmızıyım arkadaşlar.
Kanarım.
Well, Derek, they need to show some character and fight today. It doesn't have to be pretty.
Hadi be.
Biz şu an üçüncü klasmandayız. Bu arada söylediğimiz gibi Mert mavi.
Aynen. Koşuyorum.
Sendeyiz.
Aldım.
Varım varım yanında yanında yanında.
Ay. Çok iyi gol.
İyi asist kanka.
Sağ ol. Allah. Yapmasaydım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Galiba. Oh, atamadı. Oğlum ilerlese var ya gol he. Sen de mi? Sen de sen de. Koşamıyor.
A big moment here, Derek.
Ya. Yaptı. Attım aradan.
İçeri.
Tamam.
Tamam. Yok yok yok. İçeri.
Tamam. Açtım. Sen de.
Helal.
Following this corner. Still not clear.
Atlaca atlaca.
Tamam çıktı çıktı.
Atlaca atlaca.
Çıkarmadım.
On a time for composure on the ball.
O da iyi.
Devam ettirirse daha iyi de.
And so there it is. The first half has come to an end here at the Orange
Bitecekti maç, o yüzden kazandı dedim bu arada.
Hadi bakalım.
Velodrome.
İkinci yarıya başlayacak birazdan. Hadi.
İlk yarıya bir bir girdik.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how
Aynen.
Alırız.
the second half pans out.
Bizim bunlara gol atmamız lazım.
Sen de o. Oo.
Eyvah.
Out, but quite a few upset players out there,
Sen karar ver. De keşke yap.
Sağ attım.
Stuart.
Keşke yapmasaydım.
Kanka gol, gol verdik ki.
Ben topa kayardım orada. Ama bir şey olmaz. Ceza sahası kendi sahasının içinde koştu da. İşte, işte burada kayacak.
Ya.
Things for
<laughs>
Pace in which they break forward is devastating. It's so hard to...
Attım. Gol.
still a chance.
Hayır ya.
Sol ayak ya. Sol ayağına geldi ya.
The clearance that was called for.
Çıktım ona.
Well, you feel they needed to score there.
Attım.
O,
Of.
And that'll roll through to the keeper.
o yok muydu faul?
Just fizzling out in the end.
Yok yok.
It away.
Aha.
Sen de sen de.
Sen de.
Tek attım.
Oha. Hocam bitir. Çok iyi.
Hadi hadi.
Fa bu arada bitiremeseydin muhtemelen faul verecekti. Çünkü orada Griezmann bayağı ittirdi.
Boş ver boş ver hadi.
Sen de.
Ne? Ya oğlum.
Abi. Adam uçuyor. Ya geç abi ya.
Topa kayacaktım. Hızlı git hızlı.
Evet bende de oluyor kanka.
Hızlı hızlı hızlı.
Aha. Hata yapacak, hata yapacak. Yaptım.
Koş kanka. Arkandan geliyorum ama daha değil daha değil.
Attım. Aa, pardon ya. Niye yapmadım ki?
Daha değil dedim ama.
Aldın onu. Çok iyi.
Aa!
Allah.
Yok böyle bir şey. Yapma yapma yapma. Vur artık.
Diktim. Hadi lan. Aha. Koş atacağım. İndirdim. Attım kanka aşağı. Attım. Hadi atar mısın? Çok iyi. Attım. Orta. Çok iyi, çok iyi.
Ya bu niye sakatlanmış ya?
Korner. Kanka orta.
Well, the crowd are doing their bit.
Gol. Ya.
Bizde bizde bizde.
Bizde mi o?
Bizde.
Hmm.
Yapma.
Vurdum.
Well, I think we all knew before the game that they were in big trouble here.
Ah.
They've surrendered
Ya.
Var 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 var.
far too easily. It sums up their season.
Kanka nasıl atacağım? Adam tutacaktı ki aşağıdan son. Sana geldi o. Aldım. Attım.
Çok iyi. Var.
Attım.
Yeah,
Gol.
Gol.
boy!
Yes. Yes.
Yes. Efsane bir gol be. Çok iyi açtım kanka.
They've just got to throw everything at this now.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi attım he.
Aynen.
Hadi dört gelsin. At artık.
Attım aşağı.
Ben de sana attım bir daha. Oğlum top kaybı yapma.
Tamam bize bize. Hocam.
Oğlum yapma.
Allah. Çektim. Ya. Fake verip orta atacaktım.
Ne?
Turan tehlikeli. Aldım.
Çıkarma.
Diktim. Geldim sana. Kanka. Hayır.
Pası tut. Ah, kanka yakın yakın.
Geldi sana. Çok iyi.
Attım Griezmann.
Attım.
Git biraz topla. Şimdi.
Attım. Kanka.
Ne oluyor ya? Kanka kanka.
Attım. Gol.
O, oynattı ya.
Ya.
Oynattı ya. Eyvah. Hoca bitir.
Oh. Kanka geri oyna, geri oyna, geri oyna, geri oyna.
Hoca bitirme. Hoca bitirme. Kanka dur.
Dikeceğim. Diktim ya.
Hoca bitirme.
Of.
Oğlum ne?
Uzatmalar yok değil mi?
Ne olsun ne olsun çevirdik. Evet arkadaşlar, böyle videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.